Evet, GTA 6 Trailer 2. GTA 5'in çıkışından 13 sene sonra çıkacak. Neredeyse 13 sene sonra. Çünkü GTA 5 Eylül'de çıkmıştı. Şimdi gelin ilk önce şu ertelenme olayından başlayıp GTA 6 ile alakalı biraz daha konuşalım. Öncelikle oyun 2025'te çıkacak deniyordu ve şu anda 26 Mayıs 2026'ya ertelediler. Bunun olacağı açıkçası belliydi arkadaşlar. Trailerlar oyunların yapım aşamasında son raddelerde artık sunulur ve bu böyle olmasına rağmen GTA 6'nın ilk trailerında GTA 5'in asetleri var. Mesela arabalara bakarsanız hala GTA 5'teki arabalarla GTA 5'teki <laughs> arabalarla aynı arabaları görebilirsiniz. Şimdi bir trailer'da bunu gördüğünüz zaman, yani önceki oyundan direkt copy paste bir şey gördüğünüz zaman hani anlayabiliyorsunuz daha bu oyunun bitmesine var, daha hala yapılıyor, yani bir şeyler yapılmaya devam ediyor ki araba tekstürleri hala yapılmaya devam ediyorsa demek ki biraz daha yolu var, hani bunu anlayabiliyorsunuz. Ben açıkçası erteleneceğinden %99 emindim. 2025'te çıkmayacağından %99 emindim ilk trailer'ı gördüğümde bile. Tabi bu ertelenme haberinin sonrasında birçok insan bölündü. Bir kısım kızdı Rockstar'a niye erteliyorlar falan diye. Ben açıkçası kızmayan taraftayım. Çünkü şöyle düşünün. Cyberpunk'a da zamanında insanlar çok fazla kızdı. İşte 3 kere, 4 kere, 5 kere, 6 kere ertelendi falan diye. Ve hani hayvan gibi zorladılar o zaman CD Projekt Red'i. Çıktı da ne oldu? İyi olmadı değil mi? Cyberpunk ilk çıktığında hiç iyi olmadı. GTA'nın öyle çıkmasını mı istersiniz yoksa adam akıllı çıkmasını mı istersiniz diye düşününce bence ertelemeleri mantıklı. Bir diğer mevzu, videonun sonunda da görüldüğü üzere bu oyun PlayStation 5 ve Xbox Series X ve S'e çıkacak ilk çıktığı zaman. Bilgisayara gelmiyor. Bunu ilk trailer'da söylememişlerdi, göstermemişlerdi ama zaten biz biliyorduk. Şimdi artık söylemiş oldular. Bunu artık doğruladıklarına göre şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bir tane video yapmıştım GTA 6 oynayabilecek misin diye, onu izlemenizi tavsiye ederim ama özet geçeyim. O videoda GTA 6'yı bilgisayarda oynamak için işte RTX 2060'tan başlayıp işte 3060 Ti 3070'e kadar giden bir skalada, ekran kartı skalasında size tavsiyeler vermiştim. Şimdi onların doğruluğu artık kesinleşmiş oldu. O parçalarla bir bilgisayar aldığınız zaman GTA 6'yı oynayabileceksiniz. Fakat bu oyunun 2026'ya ertelenmesinde şöyle bir problem var. Ertelenmesi problem değil ama bu tarihe ertelenmesinde şöyle bir problem var. GTA 5'i hatırlıyorsanız 2013'te çıkmıştı. Sonrasında 2013'ün sonunda PlayStation 4 ve Xbox One çıkmıştı. Sonrasında onlara da çıktı GTA 5 ve tam şu an bizim bildiğimiz haliyle çıktı. Bilgisayarda da oynadığımız, daha doğrusu şu an Legacy artık olan haliyle çıktı. GTA 6'nın başına da çok ama çok yüksek ihtimalle bu gelecek.
Çünkü videonun sonunda Captured on PS5 yazıyor ve video 30 FPS. Bu ne demek? PlayStation 5'te ve Xbox Series'lerde muhtemelen bu oyun 30 FPS çalışacak. Ha, PlayStation 5 Pro'da mı çektiler, normalde mi çektiler bilmiyoruz. Sadece PlayStation 5 yazıyor. Ama ikisi de olsa Pro ve normalin işlemcileri aynı olduğu için yine FPS'in çok artacağını düşünmüyorum. Sadece belki çözünürlük artar, 30 FPS kalır diye düşünüyorum. Ve bunda çok güçlü kanıtlarım da var açıkçası. Çünkü NPC özellikle GTA 6'nın ilk trailerında da bunda da çok karşımıza çıkıyor. Detayları çok fazla NPC'lerin ve bu ekran kartından çok işlemciye yük bindiren bir mevzu. Ve işlemci de değişmediği için bu konsolların hiçbirinin içinde 30 FPS'ten yukarıya çıkabileceğini zannetmiyorum. Bilgisayar tarafına geldiğimizde şimdi bu oyun 2026'ya ertelendi. 2026'nın sonunda yeni nesil konsollara geçmemiz gerekiyor. Yani PlayStation 6 ve diğer Xbox ne olacaksa ona geçmemiz gerekiyor. Ve muhtemelen GTA 5'te olan şey GTA 6'da da olacak. Ve eğer öyle olursa bilgisayar portu PlayStation 6 ve o Xbox ne olacaksa artık ona çıktıktan sonra gelecek. Aynı GTA 5'e olduğu gibi. Eğer öyle olursa o söylediğim ekran kartı ve işlemci skalası pek uymayabilir. Düşük grafikler 30 FPS kesinlikle oynatır. Ama yüksek grafikler 60, Ray Tracing bilmem ne oraya geçtiğimiz zaman onlar muhtemelen uymayacak. Muhtemelen bizim bir sonraki jenerasyon ekran kartlarını, işlemcileri beklememiz gerekecek konsollar gibi. Bu bir. Şimdi teknik olayları, ertelenmesi mevzularını konuştuk. Son olarak gelelim trailerla alakalı yorumlarıma. Açıkçası bu trailer beni birazcık ürküttü. Neden ürküttü diyecek olursanız, çok fazla karakterler üzerine odaklanmış bir trailer'dı bu. Yani Jason'la Lucia'nın kendi aralarındaki ilişkiye çok odaklanan bir trailer'dı. Bu açıkçası birazcık beni korkutuyor. Çünkü GTA'nın hikayeleri karakter hikayeleri değildi hiçbir zaman. Mesela RDR ile kıyaslayın. 2 veya 1 fark etmiyor. Hani bir de John Marston, 2 de Arthur Morgan, bunların hikayesi önemliydi. Yani karakterler önemliydi. Olaylar oluyordu tabii ki ama karakterlerin hikayeleri daha önemliydi bu iki oyunda da. GTA'da, hiçbir GTA'da bunu söyleyemezsiniz mesela. Yani San Andreas'ta CJ tamam önemli tabii ki ana karakter ama CJ'in karakteri, onun karakterinin nasıl değiştiği, olaylara ne tepki verdiği falan hiçbir zaman çok önemli değildi. 5'te yine aynı, 4'te yine aynı. Herhangi bir GTA düşünün, hepsinde bu aynı. Umarım GTA 6'da RDR2'ye veya RDR1'e, yani RDR'ye yaklaşmaya çalışmazlar hikaye konusunda. Çünkü eğer öyle olursa Ne kadar başarılı olur hikaye kısmı emin değilim. Yani şunu aradan çıkaralım. GTA başarılı olacak arkadaşlar. Yani hani hikaye bombok bir şey olsa bile teknik konuda Rockstar işin içinde olduğu için bunun üstüne çıkan oyun belki 10-15 sene sonra gelir. Onu da yine yaparsa Rockstar yapar. Yani bu kesin artık. Tamam mı? Yani herhangi bir Rockstar oyununa bakın. Özellikle 2010'lardan sonra çıkmış. Yok yani. Hani geçebilen herhangi bir oyun yok yani. Hani o geçebilen bir oyun olduğunda onda Rockstar yapmış oluyor. Yani GTA 5'i düşünün mesela. 2013'te çıktı. 2013'te Watch Dogs geçecek dediler. Geçemedi. Sonra 2014'te şu geçecek dediler. Geçemedi. 2015 oldu, 16 oldu, 17 oldu. Hiçbir şey GTA'ya ulaşamadı bile yani. Yaklaşamadı bile yani. 2018 oldu, bir tane oyun geçti. Ne o oyun? RDR2. Yani teknik konuda sıçıp batıracaklarını düşünmüyorum kesinlikle. Ama hikaye konusunda birazcık beni ürkütüyor açıkçası. Çünkü GTA'dan beklediğim hikaye türü karakter hikayesi değil. Ve şu trailer açıkçası beni <laughs> biraz cringe de etti. Çünkü çok fazla bu ikilinin arasındaki işte romantik hikaye, onların aşkı falan filan gösterilmiş. Ya umarım böyle olmaz. Umarım. Gerçekten umarım böyle olmaz. Çünkü GTA 6 daha duyurulmadan, ilk trailer çıkmadan önce bile Rockstar'ın başındaki iki kardeşten bir tanesinin Rockstar'dan ayrılması, işler istediğim gibi gitmiyor, hani sevmiyorum artık yaptığımız şey diye. Hani bunun olması çok büyük bir şey. Yani Rockstar'ı kuran bir kişinin artık istediğimi yapamıyorum deyip çıkması çok büyük bir şey. Umarım hikaye konusunda çok fazla böyle karakter hikayesine gitmezler. Bilmiyorum, hikaye konusu birazcık tırsıttı beni açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.